Evet, Master soru bankalarının biraz içeriklerini de göstermek istiyorum size. Türkçe ile başlayalım. Dediğimiz gibi biraz orta zor seviyeden bahsettiğimiz için içerikteki soru kalıpları, soru şekilleri de yeni nesil, uzun metinli, paragraflı, yeni nesil diyebileceğimiz soru tarzlarından oluşuyor. Görselleri, grafikleri gerçekten hani sık elenip iyi yapılan bir soru bankası serisi olduğu için hani böyle hatalı, beğenmediğiniz, bu soruda burada olur mu diyeceğiniz sorular bulamayacaksınız içinde. Varsa da çok azdır. İlla ki bazı şeyler oluyor, eksiklikler oluyor ama bu üründe gerçekten çok ciddi bir olumlu dönüş alıyoruz. Fen bilgisi de bu şekilde yine aynı içeriğini göstereyim. Sorular, soru kalıpları LGS'nin çıkmış sorularına, MEB'in yayınlamış olduğu örnek sorulara benzerdir. Yıllardan beri, yani yaklaşık 10 yıldır bu Master serisinde matematik ve fen özellikle çok uzun zamandır çıkan ve her yıl çok satanlardan biridir. LGS'de derece yapıp da güzel sonuçlar alanların muhakkak çözmüş olduğu kaynaklardan biridir yani. Hatta ilk 5'tedir dediğimiz gibi. Bu şekilde İnkılap. Yani hiçbir şey çözmüyorum, çok kaynağım var diyorsanız bile paragrafı muhakkak alıp çözün arkadaşlar. Paragrafta zaten çok soru çözmeniz lazım ve bu seviyede paragraf bulmak çok kolay olmuyor. Serimiz bu şekilde. İyi çalışmalar diliyoruz. Başarılar.